Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve etemmut teslim ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, şöyle bir soru gelmiş. Namazın içinde Arapçanın dışında başka bir dille dua edebilir miyiz? Mesela secdeye kapanırken biliyorsunuz dua etmek sünnettir. Kişinin Allah'a en yakın olduğu andır Aleyhisselatü Vesselam beyan etmesiyle. Buna binaen o secdede biz ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Bunun gibi namazın sonunda hani tahiyyatı bitirdikten sonra dua etmek sünnettir. Selam verene kadar, selamdan önce dua etmek sünnettir. İşte bu gerek secdede olsun, gerek namazın sonunda olsun. Arapçanın dışında, örnek veriyorum, Türkçe dil ile dua etmek caiz midir? Bu konu kardeşlerim ihtilaflı olan bir konudur. Ulema bu konuda ihtilaf etmiş. Birinci nokta, Arapçayı bilen bir kimse Arapçanın dışında başka bir dille dua etmesi caiz değildir. Bu konuda genel anlamda ittifak vardır. Arapçayı bilen bir kimse Arapçanın dışında, namazda Arapçanın dışında dua etmesi caiz değildir. Fakat Arapçayı bilmeyen bir kişi için biz konuşacak olursak, acemi olan, yani Arapçayı bilmeyen veya Arapça öğrenmek onun için zor olan bir kimse dua etmek istiyor fakat Arapça bilmiyor ve bu hayırdan mahrum oluyor. Böyle bir kimsenin Arapça dışında mesela kendi diliyle Türkçe, İngilizce, Farsça dua etmesi, namazda dua etmesi caiz midir? Bu konuda dediğim gibi ihtilaf var. Maliki mezhebi bunu haram görmektedir. Çünkü Arapçanın dışında başka bir lügatı doğru görmezler namazda. Dolayısıyla Maliki mezhebi bunu men etmekte, haram görmektedir. Hanefi mezhebi bunu mekruh saymaktadır. Kerahat ile meseleye bakmaktadır. Yapılmaması daha doğru şeklinde, yani bilmeyen için tabi geçerli olan bir şey. İmam Şafii mezhebi de aynı şekilde bunu caiz görmemektedir. Tabi bu eğer ki kendi diliyle istediği şekilde dua etme meselesi olursa bunu caiz görmemektedir. Ancak İmam Ahmed ile İmam Şafii'nin görüşleri, eğer ki mesur olan duayı kendi dilinde okursa Ve Arapçayı bilmiyorsa, Arapçayı öğrenemiyorsa o zaman caiz olur demişler. Me'sur olan bu ne demek? Yani Kur'an'da gelen dualar var. Bir de sünnette gelen dualar var. İşte bu Kur'an'da ve sünnette gelen duaları Arapça adam öğrenemiyor, ezberleyemiyor. Bunların Türkçesini namazda okursa caiz olur. İmam Şafii'ye göre ve İmam Ahmet'e göre. Ve üçüncü bir görüş vardır ki gerek me'sur olsun gerek me'sur olmasın. Me'sur dediğim gibi Kur'an ve sünnetten gelen dualar ve me'sur olmayan yani kendi içinden gelen dualar. Gerek dünyevi gerek uhrevi istediği. Allah'ım bana çocuk ver, Allah'ım beni bu fakirlikten kurtar, bana şifa ver demesi gibi ya da Allah'ım beni cehennem azabından koru şeklinde yapacağı dualar vardır ki mesela kendi isteğiyle yaptığı dualar. Üçüncü bir görüşe göre de Arapça bilmeyen, Arapça öğrenmekten aciz olan, öğrenmede aciz olan kimseler için nedir? Caizdir. Görüşü vardır ki bu da İbn-i Teymiye rahimehullah'tan aktarılmaktadır. Ve günümüzün birçok selefi alimleri mesela İbn-i Useymin gibi, Muhammed Eşşenkiti vesaire yani gibi günümüzün selefi alimleri, daha başka ulema da var. Bu noktada cevaz vermekteler. Yani Arapçanın dışında kendi diliyle namazın içinde dua edebilir. Eğer ki Arapçaya vakıf değilse, Arapça bilmiyorsa, öğrenemiyorsa. Ve delil olarak da gelen hadis ثُمَّ لِيَتَخَيَّرْ مِنَ الْمَسْأَلَةِ مَا شَاءَ buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Yani tahiyyatı okuduktan sonra istediği duayı seçsin diyor Aleyhisselatü Vesselam. Buhari'de gelen rivayette ثُمَّ يَتَخَيَّرْ مِنَ الدُّعَاءِ أَعْجَبَهُ اِلَيْهِ فَيَدْعُ. Duadan kendisinin hoşuna giden duayı seçsin ve onunla dua etsin. Demişlerdir ki kişinin seçtiği yani sevdiği, hoşuna gittiği dua vardır ki bunu da tabi Arapça olarak şey yapamıyor, aktaramıyor. Ancak kendi diliyle ancak aktarabilir. Bu da inşallah gösteriyordur ki yani kendi diliyle dua yapabilir. Aynı zamanda demişlerdir ki tavaf nedir? Namazdan sayılır. Aleyhisselatü Vesselam çünkü at-tavafu bil beyti salatun diyor. Evin etrafını, Kabe'nin etrafını tavaf etmek namazdır diyor. Ve ittifakla o tavaf yapılırken yani bir kişi dünyevi olan yani kendi, daha doğrusu kendi diliyle konuşabiliyor. Bu caizdir.
Dua ederken Türkçe dua edebiliyor, kendi diliyle dua edebiliyor. Ona kıyas ile dolayısıyla işte namazda da kendi diliyle dua edebilir. Eğer ki bunu ona yasaklayacak olursak birçok hayırdan mahrum olmuş olacaktır. Çünkü güzel hayırdır namazın içinde dua etmek, uzun uzun dualar yapmak. Eğer ki hayır illa Arapça olması lazım diye diyecek olursak onu büyük bir hayırdan da mahrum etmiş olacağız diyerekten meseleye bu gibi delillere bakaraktan caiz olduğunu söylemişlerdir. Yani benim kanaatimce yani bu noktada eğer tabi Arapçayı öğrenirse, Arapçadan yaparsa bu çok daha doğrudur tabi. İhtilaftan çıkmış oluyor. Özellikle mesur olan duaları, yani Kur'an'da sünnette gelen duaları böyle işte Türkçesinden ezberleyip okursa, bu şekilde dua ederse bu inşallah yine güzel olur. Eğer Arapça hani öğrenemiyorsa, yok hiçbirini yapamıyorsa ve böyle bir hayırdan da mahrum olmak istemiyorsa inşallah Teala yani bu üçüncü görüşten, fetvadan yani faydalanabilir ve kendi diliyle dua edebilir inşallah Teala. Evet. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
متوحدين.